Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama nasıl Brawl Stars arkadaşlar? Challenge'lı. Arkadaşlar kendi kendime kendi, kendi kendime kendime challenge yapacağım. Anlayabildiniz mi? Kendi kendime kendime. Yani tek başıma kendime yapacağım. Böyle daha anlaşılır oldu. Ve tek hesaplaşmada şeyle yapacağım. Angelo. Angelo ile yapacağız. Şunlar beni davet etti. Bakalım bir ben onları bir davet edeyim. Bir şey soracağım onlara. Ee, merhaba diyeyim. Takımdan atılmışım. Neyse arkadaşlar ya. Garip garip. Arkadaşlar o zaman başlayalım. İlk challenge'ımız şöyle, ben siz şu an ekranı normal düz görüyorsunuz ama ben şu anda ekranı kendime göre çevirdim arkadaşlar. Ekranın ters tarafındayım. Yani ters ters oynayacağım ilk başta. Abi ama yönler değişik. Atma eli şeye dönüştü burada. Hop. Kaçamıyorum ki arkadaşlar şeyden. Farklı geldi. Ha tamam. Arkadaşlar artık anlamışsınızdır. Ters yöne geliyor. Yani gerçekten ters ters oynuyorum şu anda. Aa kaçabilmişim. Nasıl kaçtım ya? Arkadaşlar yani bana atma yeri yürüme gel yerine geliyor. Atma yeri de yürüme yerine geliyor. Ay, yürüme yeri de atma yerine geliyor. O yüzden garip garip oynuyorum. Ay mesela şu anda atış yapacağım. Ay bayağı ters oynadım ya.
Challenge challenge'dır. <laughs> Vuracağım yere şey geliyor ya. Atış yeri geliyor ya. Çok değişik ya. Anam bak gene yürüyecektim. Atış şeyi bana engel oldu. Ben böyle karakter öldürebilir miyim ki? Kaç kaç ya. Böyle karakteri öldüremem. Nerede bir ortaya çıktı challenge'lıyım. on yüklü Jackie arkadaşlar. Ay Jackie diyorum. Jack miydi? Ay ismini de unuttum. Çok ölecek gibiyim. Zaten öleceğim de. Neyse. Ya çimenlerin arasında yürümek kötü oluyor. Neredesin? Ortaya çık. Buradaysan ortaya çık. O anne. Ters yön, ters yön. Ters yöne geliyor. Abi ters yön ya. Ters yöne geliyor. Arkadaşlar eğlenceliydi. Ters yöne geliyor. Bir dakika bir çevirmeliyim. Başım çok kötü oldu. Ay. Oh. Arkadaşlar size hep oynarken aslında düz geldi ama bana challenge'lı olduğum için yani ben ekranın tersine geçtim. O yüzden ters oldu. Bu maçta da tam beş beş olmasın. üç kişi öldüreceğim. üç kişi öldürürsem challenge biter. Biter dediğim yani bu görevim de biter. Yoksa daha challenge bitmez yani. Tamam. beş. Hiç ölmeden ama. Hiç ölmeden de. Hiç ölmeden nasıl yapacağım? Hadi bir geliyor, bir gelemiyor. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Artık challenge'larda ölürsem bay bay. Ama ölmeyeceğim. Sizin için deneyeceğim. Piper çıktı. Çok kötü. Şöyle büyük alayım. Bu arada arkadaşlar şu anda ters değilim. beş kişi öldürmek görevim. Please. Please.
Abi beş kişi kalacak ya. Dur. Ben de birini öldüreyim. Şurada El Primo var. Çabuk onu al. Hadi bir geliyor. Bir geliyor vallahi. Vallahi bir geliyor. Bir vallahi geliyor. Bir mi arkadaşlar? Bir mi? Bir bir. Bir mi? Ya biri bana söylesin. Tam bir. Bir değil ya. Ana nasıl değil ama bir. Tamam bir. Değil. Hiç ölmemeliyim. Aa! Son. Bu cidden sizin için değil. Son. Cidden sizin için yani sizin için değil dedim. Sizin için bu. Bunu da ölürsem arkadaşlar artık yani verdim bir daha yok. Burada ölürsem challenge biter. Bunu özellikle söylesem ama yaparım. Tamam bir. Bir oldu. Abi durun ben öldüreceğim. Şu Byron'u alayım. Ben de Byron'u şuraya. Ay. Ölmemeliyim. Hayır. Durun. Ölüyordum. Bir etti değil mi benim arkadaşlar? Evet. Bir süre, bir, bir süre beklemeliyim ya. Ya sekiz bitle nasıl yarışayım ben? Burada o. Arkadaşlar challenge bu kadardı. Yani yeniden sizlerleyiz ve bay bay.